Dostlar merhaba. Hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, 9. sınıf ünite özetlerini artık tamamlıyoruz. Biliyorum biraz geç kaldım. Belki de siz yazılarınızı bitirdiniz bile. Ama işler güçler ancak fırsat bulabildim. 9. ünitenin özetini vereceğim. Sonra bir de testi gelecek dostlar. Ve böylece 9. sınıfın ünitelerini tamamlamış olacağız. Ücretsiz PDF yine bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan indirip PDF'i de kullanabilirsiniz. Hocam ben TYT AYT'ciyim. Bu videoyu izlemeli miyim? Eğer TYT'ye hazırlanıyorsan, yani sadece Türkçeden sınava gireceksen bu videonun senlik bir yanı yok. Zira burada fiiller demişiz ama ben fiillerle ilgili özetleri 8. ve 7. ünitede zaten yapmıştım. Burada sadece isim olarak geçiyor. Dolayısıyla fiillerle ilgili hiçbir şey anlatmayacağım burada. Haliyle TYT'cilerin bu videoyu izlemesine gerek yok. Bir beğeni, bir yorum bıraksınlar yeterlidir benim için. Ama eğer AYT'ye hazırlanıyorsanız, yani edebiyat sınavına girecekseniz 9. sınıfın bu ünitesi sizi de ilgilendiriyor. Günlük ve blog. Hocam AYT'de bununla ilgili bir soru çıkabilir mi? Blogla ilgili bir soru beklemiyorum ama günlükle ilgili soru gelebilir dostlarım. Dolayısıyla AYT'ciler bu videoyu izlesin derim. Onlarla ilgili de güzel bir özet tekrar olacak. Evet, şimdi metinlerin sınıflandırılmasını bir hatırlayalım. Sanatsal metinler ve öğretici metinler olarak metinler ikiye ayrılıyordu. İşte bizim günlük dediğimiz tür kıymetli dostlarım, kişisel hayatı konu alan öğretici metinler grubu içerisinde yer alır. Bu şekilde sınıflandırılır, tanımlanır. Peki nedir? Kişilerin yaşadıkları olayları, olaylarla ilgili duygu, düşünce ve izlenimlerini, hayallerini günü gününe tarih belirterek yazdıkları yazı türüne biz günlük diyoruz. Günlük türünün divan edebiyatındaki karşılığı ki Tanzimat'ta da bu isimle karşılandı, ruznamedir dostlarım, unutmayalım. Günlükler öğretici metinler içinde yer alır. Biraz önce tabloda da görmüştük. Günlükler yazarın iç dünyasını, yaşadıklarını, tanık olduğu olayları yansıtır. Bilim, sanat ve siyaset alanındaki tanınmış kişilerin günlükleri tarihi olayların aydınlatılmasında da oldukça yardımcı unsurlardır. Günlükler yazarın kendisiyle dertleşme ihtiyacıyla ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Günlüklerin çoğu yayımlanmaz, özeldir. Ancak yayımlatmak için günlük tutan sanatçılar da vardır. Bunlar da dergilerde, gazetelerde, <clears throat> bazen kitap şeklinde yayımlanmıştır. Günlükler birinci kişi ağzından yazılır.
Gittim, geldim, okuyorum, bakacağım şeklinde. Günlükte konuşma diline yakın bir dil kullanılır. Kısa ve özlü ifadelere yer verilir. Genellikle öznel bir anlatım söz konusudur. Çünkü tamamen günlüğü tutanın dünyasını orada görmüş oluyoruz. Bunları unutma demişiz. Nedir bunlar? Divan edebiyatındaki vakayinameler, hani vakanivüslerin kaleme aldığı vardı ya, gün gün ne oluyorsa kaydediyordu. Sarayın resmi tarihçileri, onların oluşturduğu esere de vakayiname denir. İşte vakayinameler de bir çeşit günlük sayılabilir. Osmanlı Devleti'nde özellikle Tanzimat'tan sonra tutulan günlükler ruzname adıyla karşılanmıştır. AYT'de bu terim daha önce soruldu dostlar. Modern anlamda günlük ise Tanzimat döneminden itibaren okuyucusuyla buluşmuştur. Osmanlı Devleti'nde tutulan salname olarak bilinen yıllıklar da bir çeşit günlük olarak değerlendirilebilir. Cumhuriyet döneminde Nurullah Ataç, Falih Rıfkı Atay, Salah Birsel, Cemil Meriç, Oğuz Atay, Cemal Süreyya, Oktay Akbal, Tomris Uyar, Cahit Zarifoğlu gibi isimler günlük türünde eserler yayımlamıştır. Günlük şeklinde düzenlenen roman, hikaye, şiir türünde eserler de vardır. Andre Gide'nin Kalpazanlar adlı romanı, Ayfer Tunç'un Suzan Defteri adlı hikayesi, Nazım Hikmet'in Saat 21-22 şiirleri adlı eserleri günlük şeklinde düzenlenmiştir. Unutmayalım. Dikkat demişiz, bunları bir kenara not al. İlk modern günlük Tanzimat döneminde Direktör Ali Bey tarafından kaleme alınıyor dostlar. Seyahat jurnali unutmayalım. Günlük terimini ilk kim kullandı diyecek olursak Falih Rıfkı Atay'dır. Dikkat. Günce terimini ilk kullanan isim kimdir? O da Nurullah Ataç'tır. Çok dikkat. İlk modern günlük, günlük terimini ilk kullanan sanatçı günce, günce, günlük, günce kelimesiyle de karşılandı bir dönem. Onu da ilk kullanan Nurullah Ataç'tır. Şu üç ismi günlükle ilgili unutmamanız gerekiyor. Özellikle de AYT'ciler. Evet, gelelim <clears throat> blog türüne. Kişisel web sayfası olan blog, insanların birbiriyle paylaşmak istediği yazı, yorum, video ve benzeri içeriklerin sıralandığı web tabanlı yayındır. Weblog sözcüklerinin birleşmesinden oluşan weblog'un kısaltılmış şeklidir. Bu tür bilgisayar teknolojisindeki gelişmelere bağlı olan toplumsal değişim ve etkileşimler sonucunda ortaya çıkmıştır diyeceğiz. Bloglar eğitim, siyaset, ekonomi, kültür, sanat ve benzeri alanlarda yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Sağladığı kolaylıklar sayesinde diğer web uygulamalarından daha çok tercih edilmektedir bloglar.
Blog günlüğün genel ağ ortamına taşınmış halidir de denilebilir. Kişisel bloglar günlük amaçlı da kullanılıyor çünkü. Blog yazarları kişisel duygularını, yaşadıkları ilginç olayları diğer insanlarla paylaşmak amacıyla bloglarında yazarlar. Blogda yayımlanan yazının sonunda gönderme zamanı yer alır. Yayıncının tercihine göre bu yazılar hakkında yorum da yapılabilir. Yorum sayesinde yazarla okuyucu arasında bir çeşit iletişim kurulmuş olur. Blogda paylaşımlar genellikle güncelden geçmişe doğru sıralanır. Genellikle her paylaşımın sonunda gönderenin adı yer alır. Blog yöneticisinin tercihine göre takipçiler yazılara yorum yapabilir. Blogda önemli bir öge olan yorumlar sayesinde blog yöneticisi ve takipçiler arasında bir çeşit iletişim sağlanmış olur dostlarım. Peki son olarak anı ve günlük arasındaki farktan da bahsedelim dostlar. Anıyı günlükten ayıran en önemli özellik ve fark, anıda geçmişte yaşanmış olanlar, günlükte anda yaşanmış olanlar anlatılır. Yani günlük günü gününe yazılır. Bu nedenle günlüklerde tarihler kesindir ve olaylar daha ayrıntılı anlatılır. Günlük yazarı sadece kendisini merkeze alarak çevresindekileri anlattığı halde anı yazarı başka insanlarla ilgili detaylı bilgiler de bize verebilir. Evet, teşekkür ediyorum dostlar buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en baba yazılı notları sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.